Merhaba arkadaşlar. Bugün benimle yemek yapacaksınız. Önce şeyimizi getirelim. Kabımızı. Durun, ben getireceğim. Bir kapımız burada. İkinci kapımız. Kap. Bugün yani size söylemedim ne yapacağım. Bugün şekerleme yapacağız. İşte şekerlerimiz. Bir çilekli bir şeyden yapılı malinadan, bu da çilekten. Çilekli şekerlememizi bu kabın içine koyuyoruz. Bunu sonra yapacağız. Buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Şimdi bunu karıştırmamız gerek. Şimdi biraz bekleyin. Ben
Когато пламена беше извън къщата и стаята, беше много грозно.
işte burada koymak için onu koyacağız. Şimdi karıştıralım. Karıştırdık. Şimdi unumuzu koyalım. Unumuzu koyduk. Koyduk. Tamam. Şimdi bunu koyalım şeye, fırına. Bip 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 bip. 5 dakika sonra olacak. O olana kadar biz de malinalı şeyimize devam edeceğiz. Şekerlememize. Bu şekerleme çilekliden daha tatlı olacak. Şimdi bunu da koyalım. İşte bunu da koyduk. Şimdi bunu da fırına koyacağız. Bunu da ayarladım. Olana kadar ben bilgisayara getireyim, oynarım.
Şimdi burada biraz oynayacağız. Bilgisayarı açayım. Aa, olmuş olmalı. Ben gidip bir alayım. Siz bekleyin. Bunları kaldıralım. Şimdi bu şekerlemelere bakalım. Güzel olmuş, eritilmişler. Şimdi onları biraz karıştıracağız. Birincisi bunu, ikinci bunu. Şimdi biraz daha bekleyeceğiz. Zaman geçti. Tamam. İşte bakın şekerlemeler. Dayanamıyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.